Süheyla. Gofret nerede?
Ben gitar çalınca şunun altına girdim.
Bugün garibim gene tırnaklarını kestik. Aşısını yaptırdık. Hiç tadı yok. Şurubunu içti.
Buna ne ara işedin paşa ya?
Söyle, avizeye vuracaksın paşaya, işediğini bırak şimdi.
Evet. Boş ver, bir tanesi kırıldı, diğeri de kırıldı.
Nerede garibim benim?
Altında?
Sevmedim omuz şey ilaç damlatıldı diye çok küstü bana.
Altında. 5 oldu.
Ne beş oldu?
Söyledim. Anne.
Nerede?
Anne.
Kofi?
Anne.
Tosunum gel aşkım.
Anne.
Ne?
Ben bunu kazıyıp boyayacağım.
Bana ne?
Kazımam için yardım etmen gerekiyor.
Evde kazıyamazsın. Nerede kazırsan kazı.
Ya alt tarafı sileceğiz şeyle, bezle, tonik bir şeyle.
Nasıl ya? Ay ay ne oluyor? Deprem mi oluyor? Bu ne?
Allah'ım ne olur deprem olsun artık ya.
Saçmalama, manyak mısın?
Kapı olmasından sıkıldım bunun.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Sence daha mı iyi?
Vallahi bu ne ya cidden?
Ne var be? Aa!
Ya!
Tamam benden kaçıyor ya.
Ay!
Gelsene lan buraya. Vurdu beni.
Ne oluyor ya? Siz en son ayrılmamış mıydınız ya?
Aa bunun şey yüzünden.
Senin canın hiç kıymeti yok mu? Sen bunu niye boşamadın?
Ne?
Ey, senden bahsediyor.
Ayıp.
Senden böyle bahsediyor.
Beni mi boyayacak?
Ne?
Hatırlatırım hala, en son sen bir başkasına aşık olmuştu.
Ha?
Adam duymadı mı bunu? Ha, saklı mı?
Yok. Dedi be.
Doktoru aldatmış.
Hayır. Bunun yüzünden.
Tamam.
Doktor bu seni aldattı.
Ne oldu? Derdiniz ne?
Bunun kardeşini böyle.
Aldattı böyle ışıl ışıl bir şey, kafası bir şeyle aldattı.
Gel vur git.
Tamam, sakin. Derdiniz ne? Anlatın.
Bana hiç iş konuşuyor.
Neden?
Ya bunun kardeşi bununla konuşmuş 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 benim görümce.
He?
Bana da alıyor.
Ne demiş ki görümce?
Demiş şişman demiş bana.
Ne demiş?
Değil misin?
Şişman mıyım ben?
Bir hayır, biraz basen fazla.
Yok değil. Değil.
Bu da kız kardeşinin görümcenin lafına bakmış.
Bak. Bak. Ne? Ne? Ben hep böyleydim.
Kalçan büyüktü.
Beni böyle aldın. O salak kıza yani laflarına inanıyor şeref.
İnşallah sadece ona öyle.
İyi de siz niye kavganızı evinizde etmiyorsunuz da buraya geliyorsunuz?
Ha?
Burada iyi.
Evlenme programı bura be.
Evet.
Kışt.
Hayır.
Ha.
Sanırsın ki neydi o, neydi biraz önce diyordun, neydi o?
KISMETSE OLUR mu diyorsun?
KISMETSE OLUR mu burası?
Hayır.
Her bulduğuna zaten burada da zaten buna aşık olmuştu.
Onların poposu şişme. Benim değil.
İnşallah. Bir güvenim eksildi ama.
Aha. Hep bana ver. Bana ver.
Ne bardağı?
Baksana.
Fırlatacağım şimdi bardağını sana.
Bu sana bir şey ima etmeye çalışıyor.
Kim?
Hala.
Çok konuşuyormuşsun.
Hala çok konuşuyormuşsun.
Yok.
Ama öyle diyor doktor.
Yok yalan.
Burnun uzamış yalandan.
Onun o kötü kız kardeşi yüzünden her şey.
O mu kandırıyor bunu?
Benim hep görümcü yüzünden.
Bak bir şey diyor.
Hı, kıçın çok büyükmüş. Hı.
He, ne?
Sensin lan şişman.
Hala, bence bu şey diyor.
Bırak ya. Ne diyorsun?
Sana yaşlanmışsın diyor sanırım.
Güçlü kuvvet.
Sensin lan iri.
He. Ne güzel de anlaşıyorlar.
Ya anne nasıl konuşuyor ya? Ya bir kadın dayanışması ya.
Evet.
Sen sopa gibi adamsın, o yanında 3 kiloluk 3 kişilik kadın diyor.
Vallahi çılgın çıkar ha.
Bu yüzden diyor demek ki adam. Ey.
Bu erkek.
Tamam.
Söyle.
Ne?
Haklı doktor. Şey.
Ne?
Hala, pardon.
Neyi haklı?
Kadın dayanışması diye bir şey var sanırım.
Hayır ama adam burada diyor ki ben diyor sopa gibiyim diyor, bastonunu gösteriyor. Bu diyor benim 2-3 katım diyor. Ben bunu nasıl kaldırayım diyor. Haklı.
Oğlum! Oğlum!
Ne?
Korka gibi burnun var. Sana verdiğim başka birine bak.
Sen kendininkine bak be.
Lan!
Sen kimin tarafındasın?
İkisini de değil ama bunun daha çok değil.
Seni yerim dedim. Bu evi
Şundan sıkıldım ben.
Hala sen zaten bunun neresine aşık oldun? Bu simsiyah.
Ah! Bunun neresi güzel?
bu evi her kimin innecinde dolduracağım sen bekle.
Hala, ben senden yanayım.
Aa! Ben değilim.
Bence sen çok güzel bir kadınsın.
Tık tamam yeter.
Sen ne?
Sen de evet hala haklı. Evlendiğinizde de hala aynıydı. Ne diye evlendin?
Sor bakayım adam kendi rızasıyla mı evlendi? Aldı götürdü adamı.
Hayır.
Adama büyü yapmıştır belki.
Hayır.
Aklı yerinde değilmiş.
Anam anam! Bak beni çıldırtma yolarım seni.
Ney be?
Bence ikisini de vur bunların.
Aa, çocuğum.
Manyak mısın? Eve şeyleri dolduracağım diyor.
Oğlum kafana bırak. Otur lan!
Hala sen bunun dilini nasıl anlıyorsun? Hiçbir şey söylemiyor bu.
Alıştık yılların verdi.
Tercümanlık neden bu kadar zor?
Alış.
Kelimelerle daha kolaydı her şey. O yüzüğü sana zorla taktı. Aa, senin aklın yerinde değilken takmış.
Sarhoşken. Sarhoşken.
Sarhoşken.
On yalancı.
<gasps> Sen adamı sarhoş yapıp mı evlendin?
Yalan.
Burnun uzamış yalandan be.
Yalan.
Kimin burnu daha uzun sence?
Bak şimdi ben bunu yoluyorum.
Onunki belki maske.
Ben sırf senin için bu ev için dolduracağım.
Tövbe.
Bekle sen. Mahalleden nerede koçum? Ha. Seni de benim hayatımdan. İstemiyorum lan seni. Boşa lan beni bu.
Sen evlendin be.
Git lan, git lan, git lan. Meymenetsiz korku gibi böyle küçük küçük geziyor ortalıkta.
Sana dedim ki her bulduğuna aşık olma. Bak işte gördün mü enini sonunu?
Ya bunun kardeşi yüzünden. Benim neydi o? Neyim oluyor?
Görümcen.
He, onun yüzünden.
Şimdi görümcen sana ne dedi de sen bu kadar sinirlisin? Sadece şişko mu dedi?
Bak, bunu doldurmuş.
Ne demiş buna?
Şişman demiş, çok konuşuyor demiş.
Ha.
Ne bileyim kötü demiş, soluk demiş.
Bu doldurma değil, doğruları söyleme gibi geldi. <clears throat>
Ben gidiyorum. Bekleyin getireceğim hepsini. Bırak lan beni! Bırak beni!
Sen niye bunu evlendin be?
Git halayı ikna et.
Hayır.
Eve diğer şeyleri getirecek manyak, sen kim ne taraftasın?
Hala bu yüzüğü atıyormuş hala ya. Gitme, yüzüğü atıyorum diyor. Bence önce yüzüğü sen atmalısın. Ona kalmama, sen yiğitsin, git. Yüzüğü sen atarsın. Sen evlendin.
Telefonun. Var şuraya.
Ne yapacaksın hala?
Gizli çekim yap. Yüzüğü o atsın da. Parasını pulunu alayım sana. Yüzüğü mü atıyorsun sen? At! At! Çektin mi? Çektin mi?
Evet.
Çektin mi? Çektin mi? Ben gidiyorum.
Aa, telefonum gitti. Telefonu ver, ben sana atarım.
Mahkemede görüşürüz.
Aa, telefonum. Hadi ama.
Vallahi git kendini kurtar. O senin artık var ya, sana sordu bitti, gidiyor avukata, yürü.
Umarım avukatım vardır. Ya geri gel. Ne olur telefonumu getirmiş ol. Telefonumu ver.
Anlaşmaya geldim.
Hangisiyle?
Anlaşmaya mı geldin? Hala senin de bir dediğin bir dediğini tutmuyor.
Özür dilerse anlaş barışırım.
Söyle.
Ne yapıyor? Göremiyorum.
Seni çok seviyormuş, kalp yapıyor.
Seni artık sevmiyormuş.
Bence seviyor hala. Sana çok aşıkmış.
Kanıtlar burada aslanımın yedi civarı.
Bak bak ciddiyim, sana kalp yaptı biraz önce.
Ama
Kalk yaptı lan bana.
Evet kalp yaptı sana, seni çok seviyormuş.
Hareketlere bak.
böyle yaptı.
Hayır kalp yaptı, çok seviyormuş.
Böyle. Sen çok kötü bir yalancısın.
O ne? Göremiyorum. O ne?
Kalp yapıyor.
Çarpı diyor, seni diyor istemiyormuş.
Kalp yapıyor, seni çok seviyormuş.
Bu mu kalp? Sen kalp anlayışın mı bu?
Oğlum.
Sana bağlıymış, çok bağlıymış, çok seviyormuş seni.
Öyle miymiş lan?
Evet, vallahi seviyormuş. Gel diyor, çok seviyorum seni diyor, vallahi diyor bak.
Aç ulan.
Evet evet öyle diyor.
Öyle oğlum.
Sen insanların kaderini yapıyorsun.
Öyle mi?
Sen kötü bir insan.
Çok seviyormuş hala seni, senden vazgeçemezmiş.
Aa, bunu göremem. Daha bunları görmek için çok gencim.
Hadi lan. Hadi lan.
Ya sizin eviniz yok mu? Kış be!
Bana ne be?
Ne?
Çok seviyormuş seni hala. Her hareketinden belli.
Eve gitmeden olmaz diyor.
Koş, koş aşkını bırakma.
Koş.
Hala koş, bırakma aşkını.
Gel lan buraya.
Sen insanların kaderiyle
Buraya gel.
Koş.
oynuyorsun.
Çık. Evimize getirdi, şöyle geldi, hepsini saracak. Çık aralarından, çık sen. Nesin?
Anne.
Ha?
Adama yazık.
Bana ne? O onun kocası, o düşünsün.
Ey, nasıl evlendiler acaba? Ses kesildi, öldü. Aa! Adamın karşısında dans.